Evet arkadaşlar, bugün Oyunlar Abi Brawl Stars kanalında yeni bir video çekiyoruz. Bugün Brawl Pass yolunu açacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi böyle arkadaşlar. Sadece elmaslarını aldım arkadaşlar. İsterseniz başlayalım hemen. Ender yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar belki Arkadaşlar ne oluyor ya? Belki biraz ses geliyor olabilir. Ee, özür dilerim. Gelmiyor da olabilir. Tam bilmiyorum. Arkadaşlar internette ne oluyor ya? Geldi. Ender yazıyor. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Niye çıkmıyor bunlara ya? Süper Ender yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Bin güç puanı verdi arkadaşlar. Destansı yaptı. Altın barley çıktı arkadaşlar. İnternet. Yine destansı yaptım. Bu sefer bir şey çıkmadı. Arkadaşlar çıkan şeylerle de oynayacağız. Ama bir şey, hiçbir şey çıkmazsa oynamayacağız. Arkadaşlar ya yaz geldi, çok sıcak her yer. Yazın gelmesine seviniyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir de görev yazın. Yorumlara şey. O görevleri yapacağım. Ne oldu ya? Neyse. Arkadaşlar biraz ses olabilir. Çok özür dilerim.
Süper Ender. Ender. Arkadaşlar. Ne oldu ya? Gizem geldi arkadaşlar. Sam çıktı arkadaşlar.
Time to show the kids how it's done.
Sam çıktı. Arkadaşlar. En sonunda efsanevi var. Ben onu çok merak ediyorum. Acaba ne çıkacak diye. İnternete ne oldu ya? Neyse arkadaşlar. Ee, internet şey yapana kadar biz konuşalım. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Okullar şey kapanıyor diye seviniyor musunuz? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar internet geri geldi. Hadi ya. Ender. Ne oldu ya? Yanlış bir şeye bastım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz ses olabilir. Çok özür dilerim. Ve arkadaşlar bunu açalım. Gizemli yazdı arkadaşlar. Neyse geldi arkadaşlar.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Şimdi efsaneviden mi geliyor? Ya bundan. Keşke bu çıkmasaydı. Neyse arkadaşlar. Oynayalım biz Mace'i ve şeyle. Sam'le.
Time for an argy-bargy! Time for bed!
Arkadaşlar bastım. yediye kadar basayım yeter.
Time to hit 'em with the old one, two.
Time to show the kids how it's done. <laughs> Get off, jabbers.
Arkadaşlar
Kill the punch.
bu eli yenmek istiyor. Ben de e, ilk defa oynuyorum da şeyle, Sam'le.
Gloves are
O yüzden tam bilmiyorum arkadaşlar oynamayı. Yani Sam'le. Normalde biliyorum oynamayı.
saved by the bell.
Brawl Stars'ta oynamayı bilmeyen de ne bileyim. Biraz değişik olur.
This one's for Bell. Hook.
Arkadaşlar bir de bunlar bot bile.
Gloves are off. I'm on the ropes.
Ve arkadaşlar yendik. Şimdi Messi ile oynayalım arkadaşlar.
Epic.
Destansı yapsa
I've got your back. Armed and ready. Watch out! Boom! That's how it's done. Stand back. I might be armless, but I'm in no way harmless.
arkadaşlar bastık. Oynayalım. Bu arada siz eşin niye oyundan kaldırıldığını biliyor musunuz? Düello modunda eşle girince size bedava hiçbir şey yapmadan kupa veriyormuş.
I've got your back.
Yani söyleyeyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya dört like istiyorum. dört like istiyorum arkadaşlar, ne olur.
Holy smoke!
Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın ne yapacağım arkadaşlar.
Fortune favors the brave.
Arkadaşlar bu like'ın size atarım, öyle olmaz.
I've got your back.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve herkese bay bay.